Herkese merhaba, Yatırım yüz bir kanalındasınız. Ben Berkay. Yatırım yüz birdeki aslında amacım biliyorsunuz finansal olarak okur yazarlığı arttırmak. Yeri geldiğinde işin temeline giriyoruz. Yeri geldiğinde çok teknik tanımları basitleştirerek anlaş-, anlatmaya çalışıyorum. Ama bence zenginliğin ya da yatırımcılığın en önemli kısmı nasıl düşündüğümüz, düşünce biçimimiz, bu mindset dediğimiz olaylara bakış açımızı değiştirmekte yatıyor. Ben bu anlamda YouTube kanalımda yatırım koçluğu oynatma listesinde kazanan bir yatırımcı nasıl düşünürse bunu aktarmaya çalışıyorum. Çünkü şunu on beş senelik nacizane tecrübemden öğrendim ki kazanmak ne doğru hisse senedini seçmek, ne doğru zamanda yatırım yapmak. Evet, bunlarla ilgisi var ama asıl, e, buradaki önemli şey zihinde başlıyor. Yani kazanan yatırımcı gibi düşünmemiz lazım. Kazanan insan gibi düşünmemiz lazım. O yüzden o insanların, yatırımcıların, işinde en iyi olanların nasıl düşündüğünü çok iyi aktarmamız, çok iyi okumamız lazım. E, ben de yaklaşık üniversite zamanımdan beri çok fazla kitap okudum bu alanla ilgili. Bugün de böyle bir konu anlatmak istedim. Zenginler zamanı nasıl kullanıyor? Çünkü zenginliğin sırrı aslında düşündüğünüz kadar karmaşık değil. Zenginlik sadece parayla ilgili değil. Onların en değerli varlığının para değil zaman olduğunu anlıyorsunuz. Çünkü yani özellikle bu farkındalık bence onları diğerlerinden ayıran en büyük güç. Asıl mesele zamanı nasıl kullandığınızda. Çünkü yani yatırım hayatına başladığınızda şunu görüyorsunuz. Para bir gün kaybedilir, ertesi gün kazanılır. Ama siz bir kere kendinize yatırım yaparsanız, kendinizi geliştirirseniz, zamanınızı doğru yönetmeyi öğrenirseniz, çünkü giden zaman maalesef bir kez gidiyor ve geri gelmiyor. O zaman o parayı yeniden kazanırsınız. Zaman sizin için çok daha değerli hale geliyor. Çünkü giden zamanı maalesef geri kazanamıyorsunuz ve zenginler şöyle diyor. Zaman eşittir servet ve bu aslında denklemi çok erkenden fark etmişler. Yani mesela orta gelirli insanlar ya da işte o fakir dediğimiz poor mindsetli insanlar genellikle zamanını harcıyor. Zenginler ise zamanı bir yatırım aracı olarak geliyor. Bakın bu örnekleri anlatırken işte Warren Buffett örneğiyle ara sıra anlatırız. Warren Buffett'ın yıllık ortalama kazancı biliyorsunuz yüzde yirmi civarı. altmış yılda dünyanın en zenginlerinden bir tanesi oldu. Yani birçok kişi diyebilir onun ailesi zengindi vesaireydi, çok iyi parayla başlamıştı ama bakın altmış yaşından sonra zengin oluyor. Varlıklarının yüzde doksanını altmış yaşından sonra elde ediyor. Onun asıl büyük olayı burada bileşik getiri dediğimiz aslında zamanın gücünden geliyor. Çünkü adam yüz T L'yi her yıl yüzde yirmi kazançla yüz yirmi T L yüzde yirmi şeklinde kırk yıl boyunca bunu yapmış. Bugün bir portföyünüzü yüzde yirmi büyüttüğünüzde size çok güzel gelebilir. Ama bunu kırk yıl boyunca düzenli yapmak gerçekten çok zor bir iş. Dolayısıyla Warren Buffett bence bunun çok erken farkına varmış. İlk hisse senedini mesela yirmi yaşında alıyor. Ama Burada asıl farkı her zaman da söylüyor, erken başladığında. O yüzden bu servetinin yüzde doksanını altmış yaşından sonra elde etmesi de bileşik getirinin ve zamanın gücünü gösteren en önemli bence sonuçlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla burada kazananlarla kaybedenler arasındaki fark şu. Bence kazananlar zamanı satın alıyor, kaybedenler ise biraz daha zamana direniyor. Mesela bizim toplumumuzda bence ki en eksik konulardan bir tanesi her şeyi bilmek zorunda hissediyorlar kendilerini. Mesela zenginler her şeyi bilmeye çalışmıyor arkadaşlar. Onlar doğru insana güvenmeyi biliyorlar. Birçok işte burada C E O'nun YouTube'da belki sosyal medyada işte röportajlarını görüyorsunuz. Biz diyor bizden daha akıllı insanları onlara iş öğretmek için almıyoruz. Onlara işleri delege ediyoruz diyor. Girişimciler, yatırımcılar, C E O'lar muhasebeyi uzmana bırakır. Vergiyi, hukuku, teknolojiyi uzmana bırakır. Çünkü onlar biliyor ki kendi zamanları en değerli sermaye. Her şeyi kendileri yapmaya çalışmazlar. Orta sınıf ise her şeyi kendi yapmaya çalışıyor. Çünkü ucuz olsun diye, aman para vermeyeyim diye. Halbuki onlar çok daha fazla maliyeti olur. Mesela bugün borsa yatırımına başlayan herkes yani bir hisse öğreneyim, alayım, oradan buradan bir şeyler yapayım diyor ama kimse bu işi temelde öğrenmek için bir zaman aktarayım, kendime yatırım yapayım. Önce kendinize yatırım yapmalısınız arkadaşlar. Çünkü maalesef e, kaybedeceğiniz para, bu işi öğrenmeden kaybedeceğiniz para size daha pahalıya mal olur. Ve işte delegasyon dediğimiz şey, ben zaten mesela saatlerimi harcamışım, o eğitimleri oluşturmuşum. Bu eğitimler on bin liralık, on beş bin liralık eğitimler değil. Zamanımın inanılmaz büyük bir kısmını harcayarak şirketleri araştırıyorum. Bunu e, büyük bir zevkle yapıyorum. İşte sizin mesela katıla ödediğiniz para aslında size bu işi delege ettiğiniz, bilene delege ettiğiniz, onun uzmanlığını satın aldığınız aslında bu ücretin fiyatını ödemiş oluyorsunuz ve ciddi bir zamandan tasarruf sağlamış oluyorsunuz. O esnada belki tatilinizi yapıyorsunuz, başka bir şeye gidiyorsunuz. Yatırım konusunda da bir uzmana güvenmiş, o zamanı satın almış oluyorsunuz. İşte delegasyon dediğimiz şey bu. Yatırım konusunda işin yüzde doksanını ben halledip sizlere aktarmaya çalışıyorum. Ve mesela en ilginç konulardan bir tanesi ki kendi hayatımda da uygulamaya çalışıyorum. Zenginler acil işleri değil de önemli işleri öne alıyor. Günlerini çok meşguliyetle geçirmiyorlar. Daha netlikle geçiriyorlar. Mesela Bill Gates'in yılda bir kez düşünme haftası yaptığı e, videolar var. Ormana gidiyor, yalnız kalıyor ve günlük bütün böyle sorulardan telefonu vesaire bırakıyor. E, net olarak işte yeni projelere, uzun vadeli aslında fırsatlara odaklanıyor. E, ben de Benzer bir yaklaşımda olmaya çalışıyorum uzun süredir. Yani birçok yaratıcı fikrin yalnız kaldığımda, böyle zihnim boş olduğumda aslında ortaya çıktığını görüyorum. Hemen onları böyle not etmeye çalışıyorum bir yere. Yani acil bir işle, böyle bir saatte çözeceğiniz bir işle muhtemelen zengin olmayacaksınız ama parlak bir e, burada zihniniz olursa orada gerçekten ortaya çıkacak bir fikir sizi uzun süre özgür bırakabilir diye düşünüyorum. Ve hani hep bileşik getiri vesaire aktarıyoruz ya. Bence burada önemli bir kısım arkadaşlar bileşik zaman disiplini. Mesela her gün otuz dakika. Zenginler bilgiyi birikim olarak görüyorlar. Her gün otuz dakika okuma, düşünme, planlama. on yıl sonra başka bir noktaya dönüşürsünüz. Çünkü iyi bir yatırımcı olmak için her gün düşünmek, okumak da gerekiyor. Çok basit bir hesaplama. Günde sadece otuz dakika herhangi bir şey okusanız yılda yüz seksen saat ediyor. on yılda bin sekiz yüz saat eder ve bir üniversite mezunu olmanızı sağlayacak bir eğitim süresine eşdeğer. O konuda inanılmaz bir bilgi birikiminiz olur. E, ben bunu çok fazla kez söylüyorum. Zamanla biriken bilgi paradan önce gelir. Çünkü parayı yöneten akıl gelişmeden portföy büyümez. Bizim insanımız doğru şirketleri seçeyim, portföy kurayım diyor. Ama önce arkadaşlar bu düşünce yapısına geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Her gün küçük bir disiplin gerçekten büyük bir zenginliğe dönüşeceğini düşünüyorum. O yüzden zaman sizi yavaş yavaş ya yüceltir ya da yok eder. E, zenginler işte zamanı yatırım aracına dönüştürmüş durumda. E, ama bu sadece zaman yönetimiyle değil, aynı zamanda parayla kurdukları ilişkiye de bağlı. Yani onlar için zenginliğin asıl sebebi, asıl tanımı e, burada para değil, daha çok zaman. Yani işte bir sabah kalktığınızda istediğiniz zaman kahvaltıya gidebiliyorsunuz, istediğiniz zaman işte tatile çıkabiliyorsunuz. Gününüzü kendiniz ayarlayabiliyorsanız spor, çalışma, bu da bir zenginlik çeşidi. Yani milyonlarca dolarınız olmasına gerek yok. O yüzden bugün biraz okuduğum kitaplardan zenginler zamanı nasıl değerlendiriyor, onların zenginlik tanımı ne aktarmaya çalıştım. Bir sonraki videoda da onların paraya nasıl baktığını anlatmak istiyorum. Biraz daha böyle e, finansal e, farkındalıkla ilgili aslında bir konu aktarmak istiyorum. Zamanla, parayla kurdukları ilişkiyi bence e, iç içe anlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Evet, umarım bu videoda hani iki üç kelime bile olduysa, öğrenebildiyseniz ne mutlu bana. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.